Nish TV'den herkese merhabalar. Nişantaşı Üniversitesi final haftasında sürpriz bir isim bizimle birlikte, Tarık Mengüç gelmiş. Hemen onun yanına gidiyoruz. Evet, Nish TV'nin bu haftaki konuğu Tarık Mengüç. Tarık Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Şakşuka'yla açılış yaptınız.
Evet.
Bütün Türkiye'nin gönlüne taht kurdunuz. Ve sanırım bu yurt dışına da sıçramaya başladı. Birazcık yurt dışı turnelerinizden ve yurt dışındaki yaptığınız çalışmalardan bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi aslında Şakşuka'nın daha öncesi var. Hani burada bazen Tarık Mengüç denince evet oynayan bir adam. Tamam, oynayan bir adam. Ama onun öncesi ben besteciyim. Besteci olarak Türkiye'de olan bütün sanatçılara beste vermiş kişiyim. Ben yemeği sevmem mesela, et ürünlerini sevmem. O anda aklıma Şakşuka diye bir restoranda Şakşuka isimli bir şarkı geldi. Yani karnım açtı o anda. O ismi görünce ben de şey gibidir mesela. Hani böyle komedi dizileri olur ya, skeçler olur. Ben de hep böyle slogan olan sözleri severim ben. Dedim ki şakşuka. Evet dedim ya, şakşukayı ben bir anda Barış Manço geldi aklıma. Barış Manço yapmıştı ya, domates, biber, patlıcan. O şarkıyı ben dedim ki o patlıcanı yaptıysa ben de onun yemeğini yapayım. Ve yemeği aynen şakşuka. 5 albüm oldu. O 5 albümle beraber şu anda Tarık Mengüç bir isim. Ne kadar da deseler ki ama Tarık Mengüç, ne kadar da kendilerini elite de soksalar biz özümüzde yaşıyoruz. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Tabii ki ben de gidiyorum sosyetede ya da arkadaşlarım eğlenirken kadehler, ama 10 dakika 20 dakika sonra ya da bir saat sonra bir bakıyorsun göbekler atılıyor. Bu bizim müziğimiz. Ben bu 12 sene 2004 ve 2014 senesine 5 tane albüm sığdırdım. 2 tane sinema filmi çektim. Şafak Sezer, Yaşar Ne Yaşamaz, Ne Yaşar Ne Yaşamaz. Ondan sonra bir de İkizler Firar'da. Sonra bir reklam filmi çektim. Avustralya'ya gittim. Orada konserler verdim. Oranın yüzü oldum. Reklam yüzü oldum. Beni Satya Oblet'e benzetiyorlar. Türkiye'de bir ilk Rock'n'Coke Festivali'ne katıldım. Ama şimdi benim bir kaygılarım vardı. Dedim ki ya beni dinlemezseler? Dedim neyse Allah'ım bana yardım et. Ben bu sahneye çıkayım. Deriler aldım kendime yani. Hiç deri giymeyen bir adam. Deri kıyafetler, deri yüzükler falan böyle. Tam Tarık Mengüç rockçı oldu.
Albüme gelmek istiyorum.
Evet.
Tarık Mengüç'ün Sakız albümü. Bu yaz kopacağız. <laughs> Çünkü arkada çok güzel parçalar var.
Bu albümden ya da bir tane şarkı alıp Hindistan'a gidiyorum. Hintlilerle beraber klip çekeceğim.
Evet, Hintlilerle birlikte 9-8'lik Roman Havası klibi Tarık Mengüç'ten gelecek.
Belki bir Hint albümü olabilir, onu da bilmiyorum. Sakız, yine söz ve müzik bana ait. İkiyüzlüler Yıldız Tilbe ile güzel.
İkiyüzlüler zaten.
Melek Değilsin güzel bir şarkı. Slow şarkı. Pasaklı diye bir şarkı var. Rica ediyorum plaka. Rica ediyorum remix.
Remix'le.
Can veriyorum. Sakız ve İkiyüzlüler yine karaoke'si.
Nish TV olarak bizimle böyle güzel bir röportaj gerçekleştirdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Her şey için. Dinleyen teşekkür ederim.
Hoşçakalın.